Evet değerli izleyiciler, Miraç TV Rize otobüs terminalinden Miraç TV'den canlı yayındayız. Evet, saat 6'da otobüsler hareket halinde olacak. Görüyorsunuz tüm firmalar nerede? Evet, kalkışı hazır bekliyorlar. Evet, kalkışı hazır bekliyorlar. Evet, her otobüs farklı farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Evet, Rize Terminali bayağı bir senedir evet böyle hizmet etmekte halkımıza. Şöyle gösterelim. Evet.
Neyse hocam şunları araştırıyoruz.
Evet. Şöyle Rize'nin merkezini gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, kısa bir görüntü alalım. Evet, kısa bir görüntü alalım. Hemen SS otobüsümüz orada. Rize S otogarından selamlar, sevgiler. Tüm yolda olanlara hayırlı yolculuklar dilerim. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.